Zam olmuş gibi oluyor tarife değişikliğiyle birlikte dedi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, artık dünyada elektrifikasyon tarafında çok ciddi gelişmelerin yaşandığı bir dönemdeyiz. Şöyle örnek verelim. 2024-2025 yıllarındaki büyüme ve enerji tüketimi, elektrik tüketimi tarafından karşılaştırdığımızda karşımıza şöyle bir rakam çıkıyor.
Hı hı.
Küresel enerji, elektrik enerjisi talebi %3,5 artmışken büyüme 2,2'de kalmış durumda. Üretim büyümesi tarafından ifade ediyorum. Yani bunda da çok ciddi şekilde bu veri merkezleri ve yapay zekanın ihtiyacının ortaya çıkması, bunun domine etmesi sebebiyle olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Ve mesela 2026 yılında sadece dünyada şu anki bu veri merkezlerinin bile İtalya kadar toplamda elektrik tüketeceği ve önümüzdeki 2030'a kadar %5 ila %10 arasında bir elektrik arzı açığının ortaya çıkabileceği bir döneme doğru gidiyoruz.
Hı hı.
Ben biraz bunun etkisi olduğunu, küresel çapta elektrik fiyatlarının ileriye doğru öngörülecek şekilde hesaplandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bir yandan başka bir problemimiz daha var. İşte bu Rusya ile alakalı enerji yaptırımlarının olduğu bir sürece girdik. Bunlar konuşuluyor.
Evet.
Türkiye'nin kendi elektrik ihtiyacının %20-22 bandı doğal gazdan sağlanıyor. Bizim de aldığımız doğal gazın %38-42 bandında Rusya'dan tedarik edildiği ve Rusya'nın bizim en ucuz ikinci tedarikçimiz olduğu Azerbaycan'dan sonra bu karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bu çerçevede bakıldığında ileriye dönük olarak belki bu yaptırımlardan dolayı da orada ciddi bir Türkiye'ye yük oluşturma ihtimali var. Bunun öncesinde bir hareketlilik de yapılmış olabilir. Hatta bu konuda yıl içinde daha farklı gelişmelerle de karşılaşabiliriz diye düşünüyoruz. Bir yandan da şu var, yani artık yeşil dönüşüm, yeşil finans tarafında baktığınızda hatta Türkiye işte bir sonraki sene
Hı hı.